Ve saygıdeğer köylülerimiz, her hafta Cuma günleri 21'de olduğu gibi yine beraberiz. Bu akşamki konuğumuz Sayın Ergin Usta. Ergin Usta'yı tanıyamayanımız yok. Ama daha sonra da bunu izleyecekler olacaktır diye düşünerek bize tabii ki kendisini tanıtmasını isteriz. Öncelikle Ergin abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ ol Bemoğlu, Allah razı olsun.
Evet, aramıza katıldığın için teşekkür ederiz. Renk kattın. Seni buradakiler tanıyor da köylerimizin daha yakından tanımasını istiyoruz. Çünkü köyümüzü birçok insandan daha iyi bildiğini de düşünüyoruz. Orada ömrünün bir kısmını geçirmişsin sonuçta. Evet abi, öncelikle bir Ergin Usta kimdir? Söyleyelim. Ondan sonra bir kronolojik şekilde işte hayat sürecini sana bağlı artık neleri nasıl konuşacağım. Buyur.
Sağ ol. Tüm katılımcıları hoş geldin diyor ve saygı sevgiyle selamlıyorum herkesi. Ben 1963 yılında Kapıköy Karsniya'da doğdum. Annemin ismi Naime, babamın ismi köyde Nebi derler ama esas ismi Servet Usta. İlk ve ortaokulumu, yani ilkokulumu köyümde, ortaokulun bir kısmını Ardanuç'ta, bir kısmını da Irmaklar'da tamamladım. Liseyi bitiremedim. Liseden terkim. Yıllar sonra işte askerliğimizi yaptıktan sonra sınavlara girdik ve Rize'de açılan bir sınavda PTT sınavını kazanarak 92 yılında PTT'ye başladım. 2017 yılında da PTT'den dağıtıcı olarak emekli oldum. Bilmeyenler için söyleyeyim. 3 kardeşiz. Bir abim var, bir de benden küçüğü var. Tabii herkes ailesiyle onur ve gurur duyar. Ben de ailemle onur ve gurur duyuyorum. Abim maliyeden emekli. Salim Usta kardeşim biliyorsunuz, kendisiyle de gurur duyuyorum benim ailemden olduğu için. Bursa'da bir iş adamı olarak hayatını devam ettiriyor. 3 tane kızım var.
Tamam.
Büyüğü inşaat mühendisliği okudu. O tam bitiremedi, yani sonunda bir son sınıfından bir takıntısı vardı, öyle devam ediyor. Ortancası öğretmenliği bitirdi, biyoloji öğretmenliği. Şu anda Bingöl'de görev yapıyor. Öteki kızım da bu seneki eğitim sistemine nasıl dersek bilmiyorum ama Uludağ Üniversitesi'nde okuyor ama okula gitmeden okuyorlar. Nasıl bir sonuç çıkar bilmiyorum tabii.
Evet.
Şimdi emekliyim. İşte bilindiği üzere kışın geliyorum burada Bursa'da, yazın da memlekete gidiyorum. Köyümüzü seviyorum ve orada yaşamayı tercih ediyorum açıkçası. Kısa sürede olsa veya uzun sürede olsa daha çok isterim açıkçası. Köye gitme zamanı da artık yakındır herhalde. Bu ay içerisinde giderim yine de köye. Böyle de bir hazırlığım var. Kendimi anlatacağım bu kadar.
Evet.
Arkadaşların soruları varsa Veya sormak istedikleri her şeye cevap veririm.
Herkes köyümüzü seviyoruz. İşte ama yani bir kısmımız çok nadiren gidiyor. Bazılarımız bizim gibi her yıl gitse de az bir süre kalıyor diyelim. Siz daha çok gidiyorsunuz. Neye bağlıyorsunuz bunu? Yani siz bizden daha mı çok seviyorsunuz Karsniya'yı? Ya da insanlar niye az geliyor, özendiriyorsunuz?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, yani benim kimseden köyümü çok fazla sevdiğimi düşündüğümden değildir. Öyle düşünüyorum açıkçası. Yani herkes en az benim kadar köyünü seviyordur. Ama ben bir farkla şöyledir. Ben iş hayatına başlarken 30 yaşında başladım iş hayatına. Yani 30 yaşıma kadarını o köyde geçirdim. Belki benim yaşımda o köyden ayrılan çok nadir. Bunun yanında bir de görev yerim olarak ilk Borçka'da göreve başladım. Borçka'nın Maradit'te. Daha sonra 3 yıl orada çalıştıktan sonra 10 yılda Şavşat'ta kaldım ki sürekli köydeydim bu menvalda da. Onun için benim köyden çıkışıma baktığın zaman yani 40 yaşın üzerindeyken ben köyden çıkmış oldum kısacası. Yani o yaptığım görev 12-13 yıl orada görev yaptığım için her hafta sonu giderdim. Kışlar hariç, biraz kışın zor olurdu. Onun dışında 40 yaşında köyü terk etmiş bir duruma düştüm ben. O anlamda geldim. Onun için ömrümün ne kadar var tabii Allah bilir ama yani yarısından fazlasını orada geçirmiş oldum. Onun için benim biraz daha bağlılığım fazla. Sevgi demeyeyim ama biraz daha bağlılık fazla herhalde.
Evet. Evet.
2016'da 15 Temmuz'un olduğu yıl çalışıyordum. İzin alamadım. O dönemde izinler kapandığı için bir o yıl gidemedim. Ondan sonra da 2004'te geldim tabii Bursa'ya. Her yıl gittim ve gitmeye de çalışıyorum.
Ergin abi, Taner Akpınar abimiz parmak kaldırmış orada, söz hakkı istemiş herhalde. Onu dinleyelim müsaadenizle, onun bir sorusu var herhalde.
Bütün katılımcılara iyi akşamlar diyorum. Selam ve saygılar. Köye ne zaman gideceğini soracak. Çayır biçeceğiz mi?
Çayır biçer yok da artık öyle eskisi gibi hayal, o hayal. Ama nostalji olarak dersen evet, alır bir tırpanı bir iki sallanırsın. O da olur çayır biçmek. Orada bir sıkıntı yok.
Tamam, köye.
Diyorlar.
Genel konu şu, çeşme meselesinde son durum ne? O konuda
Çalışmaları tabii ki ben köyümüzün her çalışmasının yanında ve arkasındayım açıkçası. Şunu söyleyeyim, genç arkadaşlarımızın bu konuyla ilgili başlattıkları bir projeyi takdirle karşılıyorum açıkçası. Her yerinde de olmak isterim, öyle söyleyeyim. İşin özünü sorarsan inşallah bu sene yapılır ve bitiririz. Yoksa yani geç kalınmış bir projedir onu da sorarsan. Ama yine de dediğim gibi gençlerimizin bu işte önderlik etmelerini de takdirle karşılıyorum. Burada herhangi bir sorun görmüyorum. Yapılmasında her zaman taraftarım. Köyümüze her çakılacak bir çiviyi de kim öncülük eder, kim katkıda bulunur, herkes katkıda bulunan veya bulunmayan. Her insan bizim köylümüzdür ve de ayrı bir değerdir. Bunun sorusu yoksa ben kendimle ilgili, yani kendimle ilgili derken
Evet, buyurun lütfen.
Lütfen.
Yine de köyümüzü ilgilendiren bir konuyla ilgili küçük de olsa bir sitemim var. Onu bildirmek isterim. Buradan en azından bundan sonraki dinleyicilerimiz de inşallah buna kulak verir. O bağlamda bir küçük de olsa fikir telakisinde bulunurlar diye düşünüyorum. Açıkçası aklımda olan bir konuyu konuşmak isterim. Eğer arkadaşların soruları yoksa katılımcıların.
Abi sen buyur, onları da alırız.
Şimdi ben senin de çok yakından bildiğin gibi katılımcılar da bilir mutlaka. Ben bundan yaklaşık bir ay kadar var. Bu Bursa derneğimizin Bursa şubesiyle ilgili bir paylaşım yaptım. Bu dernek yönetiminin seçimiyle ilgili pandemiden dolayı zaten derneğimiz 2 senede yaklaşık 2 seneye yakındır artık hiçbir faaliyette yürütemiyoruz. Daha önceleri de çok böyle aktif bir faaliyetlerimiz de yoktu. Böyle çok şey yaparak söylemeyelim ama naçizane ufak tefek bir şeyler yapıyorduk, bir katılımda bulunuyorduk, bir şeyler yapabiliyorduk. Ancak Ercan'ın dernek işletme yerini kapattıktan sonra faaliyetleri hepten sönük bir hal aldı. Ben de o zaman hani ben dernek başkan yardımcısıyım. Bu arada bunu söyleyeyim. Bizim şubenin yani dernek başkan yardımcısı. Şeyimizi derneğimizin yeri kapanmasıyla derneği de tümüyle kapatmak istemedik açıkçası. Ben Ardanuçlar Derneği'nde yönetimde olduğum için arkadaşlarla görüştüm. Oradaki yönetimle derneğimizin yazışma adresi olarak Ardanuçlar Derneği'ni verdik. Tabii bu arada yapılacak toplantılara falan hepsine de orada yapabiliriz. Yani orada da bir sorun yok. Ama bu şekilde çok sağlıklı yürümeyeceği. Ama bu arada ayrıca bir şey de var. Bursa'da misal Karsniyali olarak Bursa'da en son yapmış olduğum daha önceki kendimce küçük tespitlere göre 78 hane Karsniyali var burada. Yani baba oğul herkes bir çalışan olarak ayrı hane saydığın zaman en az 78-81 arasında bir bildiğim kadarıyla bir hane sayısı var. Karsniya dediğim burada. Ama her nedense dernek yönetimine seçim dönemi geldiği zaman zoraki yani bir yönetim sayısını oluşturabiliyoruz. Yani ille de gönüllü olarak kimse dernek yönetiminin işte başkanlığına, yönetimine girerim diye böyle bir talep olmuyor. Bu da insanları, yani insanlar derken hepimizi üzüyor açıkçası. Kuruluşundan beri, yani şubemizin açılışından beri ve açılmadan önce de bilindiği üzere Ankara'da kurulduğu zaman geldiğinde buraya arkadaşlar buradan iki temsilci istediğinde emeklilerimiz vardı. Kimse talepli olmayınca ben o zaman çalıştığım halde bile temsilciliğini aldım. Yaşanur Bayraktar'la beraber, arkadaşımızla beraber ben bunun temsilciliğini aldık. 2 yıl şube olmadan temsilciliğini yürüttük. 11 yıl olmuş yani bakıyorum 11 yıldır orasında burasında ama derneğin bir her türlü bir tarafında varım. Yani kendim bireysel olarak kendimle ilgili söylüyorum. Yoruyor herhalde insanı, bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Diyeceksin ne yaptın da yoruldun ama aynı yüzler, aynı şeyler olmasını çok benimsemem hiçbir yerde. Sürekli aynı yüzlerin olmasını. Bunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kendimle ilgili ben bunu defalarca da söylemişim. Belki senin de bilgindedir, senin de katıldığın bütün toplantılarda biliyorsun. Ayrılmak istemişimdir dernek yönetiminden ama bir türlü olmamıştır. Dernek faaliyetleri yürüsün diye öyle veya böyle topal aksak da olsa yürümesini istediğim için ayrılmadım. Bir şekilde oldu. Ama bu dönemde işte bakalım yapabilirsek genel kurulu yapmayı düşünüyoruz. İşte bu pandemiden sonra inşallah izinler açılır, yaparız. Ben bunda olamayacağımı beyan etmiştim. Gönüllü olan arkadaşların belki emin ol bu el değiştirirse çok daha güzel şeyler çıkabilir. Fikirler, düşünceler, işte köyümüzle ilgili öngörüleri olan insanlarımız olur. Çalışan olması değiştirmiyor dediğim gibi ben daha 2017'de emekli oldum. 2017'ye kadar çalışıyordum. Yani çalışanın burada dernekte çok bir şeyi olmaz. Eksikliği o anlamda düşünüyorum açıkçası. Çalışanlar herkes bu derneğe el atalım. Bunu söndürmeyelim. Ama benim fikrim kesinlikle kapanmasından yana değilim ama çaresiz kalırsak da mecbur başka türlü çaresine bakmak zorundayız. Yani yapacak bir şey yok.
Peki Ergin abi, bu arada el kaldıranı da göremedim. Ben şeyi sorayım. Peki insanlar neden yönetimde görev almak istemezler? Yani neden bunu, neden? Yani insanlarımız sorumsuz mu? Yoksa işte orası niye cazip değil? Acaba oraya yönetici oldukları için işte sana yapılan ya da işte Öner öğretmenime yapılan ya da başka yöneticilere şu andakilerine yapılan gibi sürekli biz eleştiriyoruz da bunun da bir etkisi var mı? Yoksa beceremeyeceğini mi düşünüyorlar? Sana göre insanlar niye yönetici olmak istemiyorlar?
Ben beceremeyeceğini düşünmüyorum asla. Emin ol, samimiyetimle söylüyorum. Yani hiç kimseyi de zan altında bırakmak istemem ancak bir nevi sanki şöyle bir yapı görüyorum. Kesinlikle beceriksizlik anlamında düşünmüyorum. Kimse beceremez anlamında diye bir şey yoktur. Emin ol ben bahsettiğim gibi gelmişim 60 yaşına dayanmışım. Bugün genç nesiller var 25, 30, 35, 40 yaşındaki insanlar bizden dünya görüşü daha ileride, daha fikir ve düşünceleri zihni açık olan insanlar vardır ki hiç beceremeseler bizden daha iyi yapacaklarından eminim. Bunu net olarak söyleyeyim. Ne kadar beceriksiz olsalar yine bizden iyi yaparlar bu net olarak ama bir nevi sorumluluk almaktan sanki böyle biraz imtina ettiklerini düşünüyorum açıkçası. Orada bir zafiyet vardır. Yani
Ben de bu konuda nacizane bir fikrimi beyan edeyim. Bu işi yapabilecek insanlar, yani geçmiş dönemde de yaşadık bunları.
Yapan insanların yanında olmak. Sadece işte bir davetine icabet et, ya bir toplantısına katılmak. Yani bu bile çok büyük bir olay. Nedense bizim insanlarımız işte yani o derneğe gelmeden dışarıdan eleştirmek, işte niye şu yapılmadı, niye bu yapılmadı? Derneğe gel. Yok ben oraya gelmem. Niye gelmiyorsun? Kimseyle biriyle alıp veremediğin mi var? Yok ya ben o işlerle uğraşmak istemiyorum. Ama eleştirebiliyorsun. Bir üye olmak, üye bile olmuyorsun. Ya üye ol arkadaşım. Yani ayda yılda bir sefer iki sefer toplantımız olur. Onlara katıl. Orada fikrini beyan et. Gelmem. İşte bir şey yapılırsa da ya da yapılmamasa da dışarıdan eleştiri çok güzel bir şey.
Evet.
Yani maalesef bizim insanlarımızda bu var. Sorumluluk alabilecek insanlara sorumluluk al dediğin zaman onları sonuna kadar eleştirebiliyoruz. Ama gelsen bu konuda yardımcı ol, görev al veya toplantıya katıl. Yok ben gelemem.
Bu arada Ertuğrul Akpınar da parmak kaldırmış. Yani kusura bakma Ertuğrul Bey, yani böyle şey lafın gelişi parmak kaldırmış diyoruz. Biz burada öğretmen değiliz ama orada el işareti var. Bilmeyenler için onu söyleyelim. Orada el işaretini kaldıracağım. Parmak kaldırmış oluyoruz yani. Bir yanlış intiba vermiş olmak istemem yani.
Şimdi herkese iyi akşamlar. Ergin abiye de selamlarımızı iletiyoruz. Aramızda olduğu için mutluyuz.
Aleykümselam.
Şu konuya bir, yani az önceki konuya bir ekleme yapmak istiyorum. Taner abinin güzel bir ifadesi var. Eleştirmek dedi. Çünkü eleştirmenin karşılığı yok, sorumluluğu yok. Tek yönlü. Ben söylerim geçer ama dernek toplantılarına gelip söylenirse peki çözüm nedir diye sorulacak kendisine. Peki çözümün bir parçası olmak ister misin denildiği zaman görev alması gerekecek. Görev alması gerekirse yönetime ya da denetime girmesi gerekecek. Veya aidat konusundaki sıkıntısı ortaya çıkacak. Yani birçok nedeni var. Dolayısıyla dışarıdan konuşmak her zaman daha ideal. Yalnız bu Ankara için de geçerli, Bursa için de geçerli. Aynı şey köye gittiğimiz zaman bir arada olduğumuz dernek üyelerimiz ki aynı zamanda köylülerimiz çok fazla bir şey değişmiyor. Dernekçilik faaliyetlerinin klasik bir durumu var. Dernek yönetiminde ya da dernekte aktif olan kişinin iki tane şeyin iyi olması lazım. Bir, maddi yapısının, iki, zaman fırsatını oluşturabilmesi gerekiyor. Bunun dışında zorla, yani biz de işte Ankara'da çoğu zaman ben de katılamadığım zamanlar oldu. Katılmaya çabalıyoruz ama bir şekilde aciliyet görmediğimiz için yarım bırakıyoruz. Ankara'da aynı Bursa'dan çok farklı değil.
Evet.
Yönetim denetimi oluşturabilmek için sayıyı onu da çağıralım, telefonla bunu da çağıralım deyip işte Öner amca orada zaten. Kendisine de selamlar buradan tekrar. Dolayısıyla diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Yani Bursa'nın sorunu eşittir Ankara'nın sorunu aynı zamanda.
Evet.
Yani hepimizin sorunu.
Şimdi evet. Abi biz sadece buraya değil, biz Salim Usta'yı başka zamanda da mikrofona kabul ettiremedik. Yani böyle işte gel işte bir şeyler söyle. Yani o da herkesin kendine göre söyleyeceği bir şeyler vardır ki onun da çok şeyi vardır söyleyeceği. Bunu yaptıramadık biz kendisine. Ama böyle bir gerçeğimiz de var yani.
Evet.
Karsniya için Salim Usta bir şans. Yadsınamaz bir şey. Şimdi bana şu geliyor. Yani Salim Usta senden benden iyi biliyordur ki Karsniya'ya milyonluk yatırım yapsam da onun karşılığını belki şehirde daha iyi bir şekilde alabilirdim. Ama bu para getirmeyeceğini bile bile bir servet yatırıyorum. Yatırım yapıyorum, bir şey yapıyorum. Niye yaparım bu yani? Nedir bu? Gerçekten yani gerçi kafamızda belirgin bir şablonu var ama sence bunu biraz daha açar mısın bize? Nedir Salim Usta'yı bu Karsniya'ya bu kadar bağlayan şey, ne dersin?
Şimdi o konuda tabii ki benim de söyleyeceklerim olabilir ama tabii Salim'in adına, Salim'in öz içinden bütün geçenleri ne düşündüğünü okuma şansım yok ama kendi kardeşim olduğu için karakter ve kişiliğini yakından bildiğim için şu kadarını söyleyebilirim. Şimdi ben mesela Salim'le ilgili adam düşünüyor. Şöyle düşünün ki ben geldim Garsniya'da doğmuş büyümüşüm, ortaokulumu, lisemi o coğrafyada okumuşum. O coğrafyanın babasının tabii parasıyla ama sonuçta o coğrafyada yetişen birisi olarak gitmiş üniversite okumuşum. Yani o topraklardan gelen gelirle, yediğim ekmekle ben hayatımı buraya kadar getirmişim. Geldim Bursa'da da çalışma çabasıyla bir iş sahibi oldum. Neden? Hiçbir, bakın bunu samimiyetle söyleyeyim. Tabii ki hiçbir iş kurarken kimse oradan gelir beklemeden yani veya biraz şeyini beklemeden yapmaz. Ama oradan ne kadar getirisi olacağını da hepimiz aşağı yukarı tahlil edebiliriz. Yani bunun oranın ne kadar ne getirisi olacağını ama o şudur, bir nevi içinde ve özündeki bir nevi şöyle düşünün, ben öyle düşünüyorum açıkçası, vefa borcum. Yani ben bu topraklardan çıktım, bu toprağın ekmeğini yedim, suyunu içtim, havasını soludum. Bu topraklar bana bu hayatı verdi. Ben o toprakların mücadeleci hırsıyla geldim. Ben burada Bursa gibi yerde bir iş sahibi oldum. Neden o topraklara bir çivi çakmayayım diye düşünerek o topraklara olan bir nevi vefa borcunu götürüp kendi topraklarıma da yatırım yapayım. İlle de getirisi olmasa da olmasın ama ben böyle bir yatırım yapayım. Küçük de olsa kendi coğrafyama bir katkım olsun. 3-5 insan da orada ekmek yesin. Kazanırsa 3-5 para kuruş da kendi memleketime bıraksın diye Yapılan şey budur diye düşünüyorum açıkçası ki eminim ki böyle düşünüyor o da çoğunlukla. Çünkü dediğim gibi o da aynen bizim gibi her Karsniyalı gibi en az Karsniya'yı onlar bizim kadar o diğerleri kadar seviyordur. Onun içindir açıkçası.
Başka söz hakkı almayan arkadaşlardan sorusu olan Ergin abi.
Şener Hocam, ben hani Ergin abi şimdi erken gidecek ya köye.
Evet.
Ondan bir ricam var. Geçenlerde arkadaşlar sağ olsun, emeklerine sağlık. Ali Merdan'ın dereyi temizlemişler. Abi giderken o Bica Tütünlü onlara uzak düşerler, gelmezler de Anagert, Samskar, Göreşet onlara söyle bizim Ali Merdan'ın dereye o çöpü atmasınlar. Getirmesinler oraya.
Aynen. Çok doğru.
Çünkü o beni çok üzüyor. Bizim köylüler zaten yapmaz da ötekileri getirmesin en azından.
Vallahi bu konuyla ilgili Yalçın Hocam merhaba diyeyim önce.
Merhaba.
Bu konuyla ilgili daha erken gitseydim şöyle bir fikrim var. Halen de hayata geçirmeyi düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Benim düşüncem tabii bu bir öneri anlamında ama ben muhtarla beraber inip Ardanuç'taki belediye başkanıyla görüşüp açıkçası hiç olmazsa 3 tane, yani bu benim tahlilim tabii ki 2'de olur, 4'te olur, 5'te olsa daha iyi tabii, o ayrı bir şey de var. Ama hiç olmazsa 3 tane çöp konteyneri koydurup en azından haftada mı olur, 10 günde bir mi olur, gelir araba alır. En azından bu yaz döneminde bunun önüne geçmeyi düşünüyorum. Benim fikrim tabii. Bunu gittiğim daha ben gidinceye kadar da arkadaşlar hayata geçirirse çok daha güzel olur. Yani illa da ben yapayım veya şu yapsın bu yapsın anlamında değilim. Kafamdaki proje benim bir nacizane önerim budur.
Ergin abi yeri geldi de müsaadenle seni bölmek istemem de ben de o konuda muhtarlığımızla görüştüm. Muhtarımız bu konuda tabii daha önce de gündeme geldi. Yani köylere hizmet götürme birliğinin bir çöp kamyonu varmış ve bu köyleri geziyormuş. Birçok köye de dağıtılmış. Muhtemelen yakın köylere daha çok dağıtıldı herhalde. Bunlar da belli bir programa bağlamışlar. Bize de yani bu yıl, bir dahaki yıl daha çok net bir şey söyleyemiyor muhtarımız da ne zaman geleceği konusunda. Da haklı olarak yani belediyenin doğrudan görev alanı içinde değil de o hizmet götürme birliğinin yapabileceğini söylüyordu bu konuda.
Anladım. Tamam, biz belediyeye gideriz. Bize de yol gösterirse, derse ki köylere hizmet birliği, köylere hizmet götürme birliği yapıyor. Biz de o kapıyı çalarız o anlamda orada. Yoksa illa belediyeden alacağız veya şuradan alacağız, buradan. Hani ilk aklıma gelen belediyeden. Hani bu tür hizmetleri belediyeler yaptığı için oradan geldi.
Öğretmenim bu akşam bir şey söylemedi. Fikirlerini Ergin abiyle özellikle o paylaşırsa.
Evet, Ergin köyümüzün hem şu andaki <clears throat> işletmesi nedeniyle köyle yakından ilgili, kulağım yankı yapıyor, duyamadım kendimi.
Bir taraftan işletme sahibi olarak köyle yakından ilgili olmak üzere sorunları yakından biliyor. Katkıları da zaman zaman zaten biliyoruz. Dernek faaliyetleri içerisinde sürekli desteklerini gördük. Adını söylemekten hep sevinç ve gururla söz ettiğimiz Salim'i o anlamda hep sevgiyle anıyorum. Dernek faaliyetlerinde misafirhaneden bugüne kadarki olup bitenler de hep yanımızda oldu. Gittiği zaman derneği muhtarlıkla birlikte köy sorunlarını çözen bir tüzel kişi olarak gördüğümüz çerçevede Ergin zaten derneğin aktif üyesi, bugüne kadar da özveriyle yanımızda oldu. Bütün şikayetlerine rağmen yakasını bırakma şansımız da yok. Oradaki sorunları yine dernek üzerinden ve muhtarlık aracılığıyla bizim bu ekranlar aracılığıyla paylaştığımızda ekranlara taşıyarak mesaj ya da bu tür sohbetlere katkıda bulunarak görüş birliği sağlayıp şu anda tartışılmakta olan Çeşme'de dahil olmak üzere oradaki insanlar zaten sorunu yakından biliyorlar. Kullanan ve sürekli de yaz kış nelerle karşılaşacağımı bildiği için, karşılaşacaklarını bildikleri için o çerçevede düşüncelerini köye gidince bu tartışmalardan düşünceleri aktararak bir fikir birliği yaratıp kesinlikle sonuca ulaşacağımız bir durum, bir karar çıksın istiyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar gönderiyorum bütün arkadaşlarıma.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Evet.
Sağ ol hocam, teşekkür ediyorum.
Şener Hocam, çok özür dileyerek son 5 dakika.
Evet, son başta.
Ergin abi acaba eskilere ait şöyle hoş bir anısını anlatabilir miyiz? Kıymetli olur diye düşünüyorum.
Çok güzel, teşekkürler. Evet.
Anı çok. Anlatmaya kalkacak olsan kitap yazılır onu sorarsan. Tabii her insan gibi benim de köydeki anılarımız çok. Açıkçası ama şöyle bir küçük kısa bir anımı anlatayım o zaman. Biz köyde tabii o çocukluk, biz çobanlığa ta 6-7 yaşında başladık. Şimdiki çocuklar 6-7, 8, 9 yaşına geliyor, markete gönderemiyoruz. Bu ayrı şey ama biz oradaki 6-7 yaşındayken çobanlık yapıyor. Orman şurada burada ama çobanlık yaparken koyunun peşinde değildik. Kuzu otarırdık. İşte diyelim ki Aletevler'de yok işte kokların oralarda böyle. Yani bu civarda yukarıya çok gitme cesaretimiz yoktu çocukluk çünkü zaten. Ama biraz daha şey olduktan sonra 13-14 yaşına geldiğimizde, daha doğrusu 12-13 yaşlarındaydım. Samsar'la bizim köyün arazi dava, yer davası vardı bilindiği üzere, Şobil'in davası. Bir gün Hoşver'le beraber, Hoşver Aksakal biliyorsunuz herkes. Allah selametlik versin. Buradan da ona selam olsun. Hoşver'le beraber koyun otarıyoruz ikimiz. Bahar böyle bu dönemler işte Şobil'e geçtik ama o gün nasılsa bizim köyden Allah kulu geçmemiş Şobil'e. Sadece ikimiz varız. Koyunu yaymışız Şobil'de, sırt üstü de yatıyoruz biz. Öğlen vakti.
Ya yanlış hatırlamıyorsam ya bu Beçetemigi'nin İsmail rahmetli veya bu Cengiz abi mi, bunlardan ikisinden biri köye gitmiş, haber vermiş ki Samsarlar geldi, Hoşverilen Ergin'i dövdüler, Şobil'de koyunları da önünden aldı, bunların ikisinin korucular götürdü. Tabii bizim bir şeyden haberimiz yok. Biz yatmışız Şobil'in ortasında ikimiz işte koyun otluyor, biz de yatıyoruz güneşte. Ulan bir ara bir gözüm kaçtı Beylikdüzü'nün sırtına, bizim o ormana doğru bir baktım ki orada kalabalık, kadın, kız, erkek, büyük, herkes orada dolmuş millet. Oradan bize bir şey bağırıyor, bir de işaret ediyorlar ama biz fark ediyoruz, yani duyamıyoruz, uzak mesafe biraz. Son nihayetinde kalktık, beriye doğru geldik, yani onlara doğru. Orada bir kimse geldi, ulan dediler sizi dövmüş, koyunu almışlar işte Samsarlar şöyle. Ya dedik bizim bir şeyden haberimiz yok kardeşim. Yani bizi ne kimse döven var ne de söven var. Böyle bir şeyimiz var. Ama bu tedirginlik nedendi?
Evet.
Rahmetli babam muhtardı 72-73'lerde. Samsar'la bizim bir davamız oldu zaten, işte bu anlattığımda o tarihler. Bu da 74-75'lerde, yani anlattığımda çok uzak değil. Samsarların bizim bayağı bir böyle kavgalı bir davamız oldu. İşte onu büyükler Öner Hocam falan iyi hatırlarlar. Millet de tedirgin ya, Samsar dedin mi akla hemen oraya geldiğinde topyekün köy dökülüyor oraya. Yani işte bunu rahmetli İsmail abi mi yapmıştı, Cengiz abi mi yapmıştı bilmiyorum. Köyü oraya dökmüştü yani kısacası. Hiç unutmayacağım bir anılardan bir tanesidir tabii bu.
Evet. Evet abi, bir de son çok merak ederim ben. Gerçi 1,5 dakikamız var. Sınıf arkadaşların kimlerdi? Ben her gelene soruyorum bunları. Kimlerdi ilkokulda sınıf arkadaşların?
Sınıf arkadaşlarım çok tabii o zaman zaten iki sınıflı işte biliyorsun köyümüzdeki okul iki derslik olduğu için 1, 2. 3. sınıflar alt katta okurdu. 4, 5. sınıflar da üst katta okurlardı. Yani köyün benim yaşıtım olanlar çok ama çok birlikte olduğum, beraber okula gidip geldiğim arkadaşlarım işte bizim mahalledeki çocuklar. Misal Erdal, Metin, Hoşver, işte Nurettin Emgi'nin Suna vardı, Yakup Emgi'nin Beyhan, Kole Emgi'nin Sevgi, Sayım, ben, işte bu böyle hep birlikte gider gelirdik.
Evet abi, süremiz burada.
Ortaokulda da yine ortaokulda da Hoşver falan vardı beraber işte Metin, bunlar yani aynı ekran.
<laughs> Evet. Abi süremiz doldu. Kusura bakma lütfen. Sohbetine doyum olmuyor. Sana sağlıklı ve mutlu uzun ömürler diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bütün katılımcılara çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel günlerde görüşmek üzere diyoruz.
İnşallah diyorum.
Herkese iyi akşamlar.
Ben de katılımcı arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Karsniya'da görüşmek
İyi
İyi akşamlar.
üzere.
akşamlar.